Evet arkadaşlar, yepyeni bir haftanın yepyeni bir piyasa değerlendirme videosundan da herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün itibariyle borsa kapanışı çok negatif bir şekilde oldu arkadaşlar. 7500 seviyelerini gördük tekrardan. Global piyasalar olumlu gitti. Gram altın tarafı geriye çekildi ons altının da etkisiyle beraber. Dolar TL yukarı çıkmaya devam etti arkadaşlar. Piyasada dengeler değişmeye devam ediyor. Haftanın geri kalanında çok çok önemli verilerimiz var. Dolar tarafından faiz oranı kararı yarın gelecek. Cuma günü ise işsizlik ve tarım dışı istihdam oranları verileri gelecek arkadaşlar. Bu videoda hepsini genel bir şekilde konuşacağız. Cuma günü için bir parantez açmak gerekirse de tarım dışı istihdam verisinde her zaman olduğu gibi tarım dışı istihdam saatinde canlı yayında olacağım arkadaşlar. O yüzden YouTube kanalımı da takibe almayı, şu an yeni izleyen arkadaşlarımız varsa abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenip de güzel yorumlarınızı esirgemezseniz de çok çok sevinirim açıkçası. Bir de Telegram tarafını hatırlatmak gerekirse Telegram tarafında günlük borsa tarafında, FX tarafında, kripto tarafında gördüğüm fırsatları ve güzel burada kaliteli muhabbetimize siz de dahil olmak isterseniz aşağıya bıraktım arkadaşlar. Neredeyse 10.000 kişiye de Telegram'da ulaşacağız. Herkese buradan gani gani sevgiler diyorum. Ekonomik takvimiyle başlayalım arkadaşlar. Bu hafta bizleri neler bekliyor? Bugün itibariyle Euro tarafından bir enflasyon verisi açıklandı. Bildiğiniz gibi geçen hafta bir faiz oranı kararı açıklanmıştı ve bunlar sabit tutmuştu. Euro tarafı faiz oranını arttırmadı, azaltmadı, sabit tuttu. Bu haftada 2,9'a düşen, ikili rakamlara düşen bir enflasyon oranı Euro tarafından var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Euro ve dolar tarafında %2 ve aşağısında bir enflasyon isteniyor. Buna doğru da faiz oranları gayet yeterli bir şekilde gözüküyor arkadaşlar. Burada düşüşe sebebiyet vermeye devam ediyor faiz oranları. Gayet güzel bir ilerleyiş var Euro tarafından. Bunları da zaten detaylı Twitter ve Telegram'da değerlendiriyoruz. FX tarafındaki hedeflerimizde arkadaşlar. Borsa tarafı bugün büyük bir satış 7 aylık kapanış yaptı arkadaşlar. Bildiğiniz gibi sabah ve öğlene kadarki hareketler nötr olsa da geriye kalan hareketliliklerde hep satışlar geldi. Kuvvetli satış baskısı vardı. Almaya da pek fırsat vermediler arkadaşlar. O yüzden yarından itibaren bu aylık kapanışla beraber pek olumlu bir hava olmayabilir. Birazdan grafikte de buna bakacağız zaten detaylı. Ama dediğim gibi daha sağlam holding hisselerinden, bankacılık hisselerinden devam etmeli diye düşünüyorum açıkçası.
Zaten bunları da güncel olarak Twitter'dan da geçiyoruz arkadaşlar. Tekrardan onu hatırlatmak istiyorum. Dediğim gibi burada Avrupa tarafı faiz oranlarını sabit tuttu. Artık önümüzdeki yeni faiz oranı Amerika'nın faiz oranı kararı olacak arkadaşlar. Burada da büyük ihtimal yatırımcılar tarafından da bu şekilde bekleniyor. Nötr bir faiz oranı kararı açıklanacak. Cuma günkü tarım dışı istihdam ve işsizlik oranları çok çok önemli olacak arkadaşlar. Dolar için. Doların da zaten etkilerini biliyorsunuz. Global piyasalar ardından kendi piyasamız olan BIST tarafında da çok büyük etkileri doların da olacaktır. 110'lara da çıkabilir, tekrar 102'lere de düşebilir. Tamamen Cuma günü açıklanacak bu kuvvetli verilere bağlı arkadaşlar. Şimdi biz burada grafik analizlerimize geri geçelim. Biraz da temel teknik analizlere beraber bakalım arkadaşlar. Pivot noktalarımız bildiğiniz gibi geçmiş videolarımızdan beri duruyor. Bu noktalar çok sağlam noktalar oldu ve çalışması da gerçekten bizi memnun etti arkadaşlar. Öncelikle buradaki yeşil mumu çalıştırmıştık. Pivot 1, Pivot 2'de şu an gördüğünüz düşüşü bize gösterdi aslında. Nerede süspanse edeceğini göstermişti. Burada arkadaşlar bir önemli destek noktamız var. Buranın da takribi değeri 7400 diyebiliriz. 7400 kırılırsa yarın özellikle günlükte bunun altında bir kırılma gelirse sonraki hedef arkadaşlar aşağıda bir destek olmadan uzun süre ilerleme olabilir. Bunun yarısına da kesildiğini düşünürsek yaklaşık 6500-6600 bandında bir seviyeye düşmesi beklenebilir arkadaşlar borsa tarafının. Tabii ki bu senaryo dediğim 7400'ün günlükte kırılmasıyla gerçekleşecektir. Burada da tabii ki de hisselerde çok çok önemli kayıplar verebiliriz. Ama buradan da gelecek bir tepkiyle tekrardan yukarı tabii ki de borsa uzun vadede her zaman kendini toparlayacaktır arkadaşlar. O yüzden pivot nokta 2'ye dikkat diyorum. Borsa yatırımcısı vardır. Burada yeni girecekler vardır. Yeni girmek için biraz bekleyin diyorum. Burada eğer 7400 dip yapıp yukarı verirlerse de bu da gerçekten güzel bir dip olabilir ama dediğim gibi öncelikle burada desteği kırıp kırmamasına bakacağız arkadaşlar. Ons altında bir omuz baş omuz formasyonu çalıştırmaya çalıştık burada. İlk başta arkadaşlar güzel bir formasyon gibiydi fakat savaş durumları patladığında zaten haftalıkta olduğumuz için tam burada savaş başladığı bir an oldu ve burada altın kendini kopardı yukarı doğru arkadaşlar. Şimdi bu haftada güzel gidiyor. 2000'in üstünde 2008'leri gösteren bir alış geldi arkadaşlar. Şu an bu alışın düzeltmesi var. Bu düzeltme 1980 altında kapanış yapmadığı sürece, özellikle günlük ve 4 saatlik kapanışlar yapmadığı sürece benim yönüm pozitiftir. Alışlarda her zaman düzeltmeler olur. Artık yeni rekora doğru öncelikle 2065, sonrasında da 2100-2200 seviyelerine doğru ilerlemeli diye düşünüyorum. Bu tabii ki de savaşla harlanan bir ürün olduğu için de Orta Doğu tarafında şu an nabızların kısa süreli en azından durulacağı yok arkadaşlar. Hatta önümüzde daha da kalabalıklaşan bir savaş görünümü var. Özellikle 3. Dünya Savaşı beklentileri var. Umarım tabii ki de bunlar olmaz. Umarım ons altın yukarı çıkmaz, aşağı iner. Fakat şu an teknik analizde de açıkçası yeni hedefi kendi rekorunu tazelemek isteyen bir ons altın görünümünde. Burada gram altın tarafına da bakmak gerekirse 1800'ü çağırmıştık. 1800 gerçekleşti arkadaşlar. Bu ons altında gelecek düzeltmenin gram altın yansıması ise 1779 dip seviyesi olacaktır arkadaşlar. Buradan da alacağı kuvvetlerle 1900'e doğru kısa süre içerisinde gitmeli. Bunu da zaten önceki videolarda belirtmiştim. Gram altın analizimiz şu ana kadar yaptığımız en güzel analizlerden biri oldu. Onun yanında da dolar tarafındaki analizimiz çok çok güzel, basamak basamak ilerlemeye devam ediyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi her yeşil var bir haftayı temsil ediyor. Her bir haftada da yaklaşık 20-25 kuruşluk artışlar oluyor arkadaşlar. 2024'ün başına kadar, 2023 sonuna kadar da 29 ila 30 arasında bu fiyatın realize olmasını bekliyorum. Tabii ki de 2024 sonu, 2025 sonu hedefleri daha da büyük hedefler olacak. 40, 45, 50, 60 bantları bu önümüzdeki 3-4 yıllık vadede gerçekleşebilir. Çünkü dediğim gibi cari açık mevzu bu doların yükselmesindeki en büyük etken aslında. Bir malı yurt dışından getirdiğinde ve iç taraftaki bu üretim sağlamadığında bu yurt dışından gelen malların talebi çok fazla oluyor arkadaşlar. Haliyle biz dışarı dolar alıp veriyoruz. Kendi paramızı satıyoruz aslında bu cari açık olurken. Burada da büyük bir cari açık oluşuyor arkadaşlar. Bunun tek çözümü de dediğim gibi bir üretim sağlamak. Üretim çok çok önemlidir. Ülke para birimi ve tabii ki de ülke ekonomisi için. Bitcoin tarafında da güzel alımlar devam ediyor. Bu hafta biraz daha yavaş gidiyoruz arkadaşlar. Ben ons altının tekrardan şahlanmasıyla Bitcoin tarafında da bir şahlanma bekliyorum. Biz alımları zaten Telegram'dan yaptık. Bu arada bunu da duyurmak istiyorum. Kripto tarafından da alımı artık 36-37 bandından tekrardan yapabilirim. Ama FX hesabımızda şu an bir Bitcoin işlemi hala devam ediyor ve buradaki hedef 41.000 dolar seviyesidir. 41 ila 41.000 dolar seviyesi arasında da bu karı realize edeceğim arkadaşlar. Buradan da bilgisini vereyim. Yeni günlük güncellemeleri olsun, Bitcoin tarafındaki yeni haberleri olsun, Telegram'dan da alabilirsiniz. Bitcoin tarafında 40-41 binde kar al seviyesi yaptığımda da artık buradan 47 bin bandına bir sıçrama gelebilir. Fakat ben daha safe gidip burada kar alıp arkadaşlar Bitcoin'i biraz daha izlemeye geçeceğim. Bir sonraki seviyede 47'yi kırmasıyla artık 60-65 bandına geçişi olacaktır. Bunlar tabii ki de uzun vadeler arkadaşlar. Belki bir sonraki önümüzdeki yaza kalabilir bu hareketler. Bunları beraber izleyeceğiz. Ama bana sorarsanız bir rally'nin başlamadan önce güzel bir dip vermesi lazım. Bu dip de benim için 16.000 bandıydı en kötü senaryoda. En iyi senaryoda 12.000 bandına kadar düşüş vermeliydi arkadaşlar. Bu düşüş gelmeden bir alım geldi. İki tane fitil geldi. 2 haftadır da güzel bir rally yaşıyor Bitcoin. Beraber bekleyip göreceğiz. Dediğim gibi bu seviyelere sadık kaldığımız sürece de güzel kazançlar bizleri bekleyecek arkadaşlar. Bu haftalık bu video bu kadar olsun. Cuma günü direkt arkadaşlar canlı yayında görüşeceğiz sizlerle. Ekonomik takvimi takip etmeyi unutmayın. Borsa tarafında da en azından yeni başlayacak yatırımcılar dikkatli olmalı diyorum. Haftanın geri kalanında herkese bol kazançlar arkadaşlar. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere.